Dünyanın en ilginç yasaklarını duymaya hazır mısınız? İşte şaşırtıcı 10 yasağın birinci bölümü. Singapur'da sakız çiğnemek yasak. 1992 yılında getirilen bu yasa sokakların temiz kalmasını amaçlıyor. Sakız çiğneyip yere atanların ciddi para cezalarıyla karşılaşması mümkün. Sadece reçeteyle satılan tıbbi sakızlar serbest. İsviçre'de gece tuvalet sifonu çekmek yasak. Apartmanlarda gece sifon çekmek komşuları rahatsız edebileceği için yasaktır. İsviçre'de sessizlik o kadar önemlidir ki bu yasa sıkı bir şekilde uygulanır. İtalya'nın Capri adasında parmak arası terlik yasak. Sessizliği korumak için parmak arası terliklerin çıkardığı ses yasaklandı. Adanın sakin atmosferi bozulmasın diye turistler bile bu kurala uymak zorunda. Kanada'da çocuklara garip isimler koymak yasak. Lucifer gibi isimlerin yasak olduğu Kanada'da çocukların gelecekte alay konusu olmaması için isimlere devlet müdahale edebiliyor. Almanya'da benzini bitirmek yasak. Otoyolda yakıtınız biterse ceza alabilirsiniz. Çünkü otoyolda durmak hem trafik düzenini bozar hem de tehlikeli bir durum yaratır. Almanya'nın disiplinli yapısına uygun bir yasa. Bu yasaklar hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce en ilginci hangisi? Yorumlarda yazmayı unutmayın.